Selamlar YouTube. Şimdi eve geldim, öğünlerimi hazırladım. Yiyeceğim biraz sonra. Ondan önce bu videoyu normalde ben sona koyacaktım öğünleri hazırladığım için ama çekiliş yapacağım için şimdi bir çekiliş yapacağım. Ondan dolayı buraya başa koydum. Başa koymazsam şimdi bu çekiliş kaçıncı dakikada falan kurallarını öğrenemeyeceğiz. Direkt ilk başa koyayım dedim. Şimdi bunu çekiliş yapacağım. Abi 400 gram whey protein yaş pastalı aromalı. Tamam mı? Bunu vereceğim size. Yapmanız gerekenler basit. Videoyu beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, bir de abone oluyorsunuz. Ben diğer videoda açıklarım zaten. Ve bunun haricinde farklı çekilişler de yapacağım. Hem kanalın aktifliği artar hem de birine protein tozu vermiş olurum. Ya da herhangi bir supplement. Sadece protein tozu olmayacak bu arada. Neyse şimdi öğünlerimi göstereyim. Şimdi burada pilav var. Günde 600 gram çiğ pirinç yiyorum. Ondan kalanlar, son kalan bu son öğünüm. Pilav haricinde bezelye, patates, tavuk. Bunu bu şekilde yaptım. Burada da airfryer'da patates yaptım. 250-300 gram arası bir patates var burada da. Bunları yiyorum. Bundan başka öğünüm yok. Dediğim gibi burada çekiliş olduğu için bu videoyu önüne göreceksiniz. Ben şu an idmanı bitirdim. Evde son öğünümü yapıyor oluyorum. İdmanda görüşürüz diyelim o zaman. Oğlum bak fena duruyor ha bunda. Ömer.
Komik mi?
Kanka komik değil.
Sen beni 2 saattir bekletiyorsun.
Kanka sana hediye getirdim bak. Hediye.
Oo kral, ben dün 2 tane aldım, niye bir tane?
Hediye getirdim. Kanka 60 lira teki.
Beni ilgilendirmiyor.
<laughs> Otur. Cebimdeki kahveleri alsana.
Oğlum o kahve değil lan.
Kahve kanka.
Oğlum o kahve değil lan. Gel gitmiş bir de fakir işi almış ya.
Gel. Lan gold nasıl fakir işi?
Ya al götüne sok bunu ya. Ben korni bile alıyorum, korni.
Korni mi?
Korni nerede?
Ha siktir, pardon kardeşim. Tut bir. Kanka. Bir dakika bura gölge değil. Gel.
Gölgede mi oturacağız?
Evet.
Hadi yapalım da gidelim ya.
Gel baba gel. Gel.
Ne, eski dost ne? Çok merak ettim.
Sana eski dostu getirdim. Bayağıdır buralarda yoktu piyasada. Bayağıdır piyasada yoktu.
Tamam.
Hazır mısın? <laughs> Yeni video kamerası.
Ne alaka? Bu arada aklıma geldi.
Yemin et.
Kur'an çarpsın. Kamerayı getireceğim. Ne alaka?
Nasıl ne alaka?
Hayır, niye kamerayla çekiyorsun?
Ne alaka?
Hocam yeni yeni kamera bu. Artık videolarda bununla çekeceğiz.
Ne alaka yani? Niye?
Nasıl ne alaka?
Niye bununla çekiyor?
Çok daha kaliteli çekiyor hocam.
O sırada 175 kişi izliyor değil mi?
<laughs> Yeni yeni dost. Ama bununla çekmemeye başlayınca kalite düşmedi mi hocam?
Yok.
Şey kalitesi.
Biz kaliteliyiz dostum.
İzleyici kalitesi. Doğru. Şu an yok, şu an yok. Şey yok, şarjı yok.
O zaman ne getirdin?
<laughs>
Oğlum ne getirdin?
James. LeBron James mi hocam?
Yok, James Harden ama.
Yok, James Rodriguez de olabilir.
O kim lan?
Futbolcu kanka.
James Sunderland de olabilir.
Evet. Bir şey olursa geleceğim. Devam. Devam. İt. İt. Güzel. Tung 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 sahur. Burada 90 var. Çünkü biraz sonra Ömer girecek. Onda 7 atarsan işte 37,5 girersin.
Şöyle çeksen onu.
Şu an videodayım kral.
Nasıl? İyi duruyor mu?
İyi duruyor hocam. Bir daha olmasın.
Pır pır patapim.
Sürekli evet. Bir şey olursa gelmeyeceğim, öl. Video çıkar Ömer öl. Devam devam devam. Hadi. İt. Lan. İt.
Daha da çıkmaz.
<laughs> Baba.
7 nerede, 3 nerede?
3. İlk tekrar 6 çıktı. Bari 5 çıksaydı oğlum. Bir de dinlendin yani.
Yüzüm küçülmüş lan.
Ben bir de 30'a gireyim.
Kaç gireyim, 30 mu?
Gir gir. Ben de şimdi giriyorum 30'la. 80 var işte.
Kanka müzik olsaydı bu arada.
Ya oğlum senin yüzünden bekledim aklımı. <laughs>
Bas bas bas. Bas lan. Aferin işte benim.
Şimdi overhead press bitti. Makine press'teyiz. İki press yapacağız bugün. Bir de lateral var. Arka omuz da var zaten. Ondan sonra triceps'e geçeceğiz.
Kulaklığımı nasıl unuttum ya?
Lakers'tan bir oyuncu söyle çabuk.
Şu an mı?
Evet şu an çabuk.
LeBron James.
Başka?
Anthony Davis vardı da duruyor mu bilmiyorum.
Hocam bu zaman giymeyeceksin takımdaki oyuncuları bilmiyorsan. Sen diyorsun ki ben old school'u mu biliyorum diyorsun.
Ben o sıkılmıyorum kral.
Say.
Kobe Bryant, Shaq O'Neal. O kadar. <laughs> Eskiden olsa bilirdim de şu an bilmiyorum.
Tut tut. Devam ettir, şey yapmıyor zaten.
Sen niye küçük çıktın?
Ben küçüğüm zaten.
Yürü de bir yürü. Hadi. Hadi lan.
Git lan.
6 7.
Git. Git. Güzel.
Kanka arada kafam gidiyor ama. Kanka elimi havada tutamıyorum çok. Vallahi tutamıyorum. Bırakacağım.
Tamam.
Sende o taşak var mı?
YouTube siz söyleyin, ben köre girsem bu çocuğun amına koyar mıyım koymaz mıyım? Oğlum ben neyim ya?
Dostum sadece sana şöyle cevap vereceğim. Sende bu olabilir ama sende bu yok.
Çık bakayım. Ya siktir lan.
Oo kral kim çekiyor? Allah. Arkanda.
Oğlum çok iyi lan şu damarla oynamak. Yeter mi? Dur lan bu değil. Kasadam ne yapıyorsun? Ne oldu lan lavuk?
Bum babamı.
Ya girme boş ver ne yapacaksın? Sanki idman yapıp fiyat mı olacaksın? İdman yapıp fiyat mı olacaksın? İdman... Oh, siktir. Oğlum bu gerçek mi lan? Ha? Siktir kapandı. David Late misin? Oy David Late galiba. Arkadaşlar. Sorun yok abi. Emir bakış açısı yapayım mı?
Ananı avradını. Şuraya geçeceğim.
Real Madrid.
Şuraya geçeceğim.
<laughs> Nasıl kral? Olmuş mu? Eğer olmuşsa beğenin, tariflerini bekliyorum.
Ananı. Ananı avradını.
Küfür olur.
<laughs> Oğlum sanki sen evleniyorsun ya.
Kanka olmuş mu harbi?
Olmuş oğlum.
Fiyakayız değil mi? Hadi gidelim. Arkadan
Sırttan.
Ne vereyim kanka? Şunu mu vereyim?
Lan verme, patlatırsın. Dön bakayım. Ciddi duruş yap.
Ciddi yapamam şu anda. Nasıl yapayım?
Yaparsın oğlum. <laughs> Şey var ya, bu zenciler havuzdan çıkıyor. <laughs> Aynı onu hissettim şu an.
Komik olmuş muyuz kral?
<laughs> Yürü, hayır oğlum.